Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün Fen Bilimleri dersimizde elektrikli araçlar ünitemiz ile ilgili ünite değerlendirme testimizi birlikte yanıtlayacağız. Birinci soru ile sorularımızı yanıtlamaya başlayalım. Birinci soruda yukarıda insanların serinlemek için kullandığı araçlar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A. Elektrikli aletleri kullanmak hayatımızı kolaylaştırır. Evet, çünkü bu yelpazeyi elle sallamak yorucu olabilir. Vantilatör elektrikli bir araçtır. Vantilatör elektrikle çalıştığı zaman kolumuz ağrımadan ya da sallamaya gerek kalmadan rahatça serinlememizi sağlar. Dolayısıyla hayatımızı kolaylaştırır diye yorum yapabiliriz. İkinci ifadeye bakalım. B'ye bakalım. Vantilatör elektrikli bir alettir. Evet, doğru. C. Elektrikli araçlar çevreyi kirletir. Bu görsele bakarak bunu söyleyemeyiz. Cevap C seçeneği olacak. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen aletlerden kaç tanesi elektrikle çalışır? Ütü, radyo ve buzdolabı elektrikle çalışır. Şöyle işaretleyecek olursak ütü, radyo ve buzdolabı elektrikle çalışır. Yangın söndürme tüpü ise elektrikle çalışmaz. Saydığımızda 3 tanesi elektrikle çalışır deriz. Devam edelim üçüncü sorumuzla. Evlerimizde kullandığımız aşağıdaki araçlardan hangisi aydınlatma amaçlı kullanılır? Floresan aydınlatma amaçlıdır. Elektrikli soba ısınma amaçlı. Ocak da yine yemek pişirme amaçlı, ısıtma amaçlı kullanılır. Dolayısıyla aydınlatma amaçlı kullanılanı soruyor. O da A seçeneğindeki floresan olacak. Cevap A. Dördüncü sorumuz. Pazar günleri annemin temizlik günüdür. Elektrikli süpürgesiyle yerleri süpürür, bulaşık makinesiyle bulaşıkları, çamaşır makinesiyle de çamaşırları yıkar. Selin'in annesi iş yaparken kaç tane elektrikli alet kullanmıştır diyor. Bu paragrafta geçen elektrikli aletlere bakalım. Annemin temizlik günüdür. Elektrikli süpürgesiyle, elektrikli süpürge yerleri süpürüyor. Bulaşık makinesiyle derken bulaşık makinesi bulaşıkları yıkıyor. Çamaşır makinesi, evet, yine bu da elektrikli alettir. 3 tane elektrikli alet var. Elektrikli süpürge, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi olmak üzere cevap C seçeneği olacak. Beşinci soru. Yukarıdaki yorumlardan kaç tanesi elektriğin önemini vurgular? Okuyalım yorumları. Elektrik olmazsa karanlıkta kalırız. Evet. Elektrik olmazsa ısınamayız. Evet.
Elektrik olmazsa birbirimizi duyamayız. Hayır, elektrik olmasa da birbirimizi duyabiliriz. Duymak için elektriğe ihtiyaç yok. Bu iki yorum elektriğin önemini vurgular. Cevap B seçeneği olacak. Devam edelim. Aşağıdaki teknolojik ürünlerden hangisinin kullandığı enerji kaynağı diğerinden farklıdır? Dizüstü bilgisayarın kullandığı enerji kaynağı bataryadır. Telefonun da enerji kaynağı bataryadır. Kol saatinin enerji kaynağı ise pildir. Dolayısıyla pil bataryadan farklı olduğu için C seçeneğinde verilen kol saati enerji kaynağı bakımından diğerlerinden farklıdır. Cevap C seçeneği olacak. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki araçlarla kullandıkları enerji kaynaklarının doğru eşleştirmesi nasıl olmalıdır? Otomobilin enerji kaynağı akü, ütünün enerji kaynağı şehir elektriği, kumandanın enerji kaynağı ise pildir. Bu şekilde olan görüntü B seçeneğinde var. Cevap B seçeneği olacak. 8. sorumuz. Aşağıdaki aletlerden hangisi kullandığı elektriği pilden sağlar? Hesap makinesi elektriği pilden sağlar. Evet. Ya da şurada bakın güneş paneli var arkadaşlar. Güneş panelinden de sağlar. Güneş enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Tabi pili de mevcut. Elektrikli soba şehir elektriğinden, mikser yine enerjisini şehir elektriğinden sağlar. Bize hangisi pilden sağlar diyor soruyor. Cevap A seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Atık pillerle ilgili hangi öğrencinin söylediği doğrudur? A. Atık pilleri çöpe atmalıyız. Bu yanlış. B. Atık pil kutusuna atmalıyız. Bu doğru. C. Kimsenin ulaşamaması için denize atmalıyız. Bu da yanlış. Hangi öğrencinin söylediği doğru? B seçeneğinde öğrencinin söylediği doğru. Cevap B seçeneği olacak. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi çevreyi korumamıza yardımcı olmaz? A. Şarj edilebilen piller kullanmalıyız. Evet, bu çevreyi korumamıza yardımcı olur. Çünkü şarj edilebilen piller tek kullanımlık pillere göre daha çevrecidir. B. Bitmiş pilleri atık pil kutusunda toplamalıyız. Evet, bu da doğru. Çevreyi korumamıza bu da yardımcı olur. C. Pillerin yapısındaki kimyasal maddelerden yararlanmalıyız. Bu yanlış arkadaşlar. O kimyasal maddelerden yararlanmaya çalışmak bize ve çevremize zarar verir. Dolayısıyla çevremizi korumamıza yardımcı olmaz. Cevap C seçeneği olacak.
11. soru. Yukarıdaki görsel ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Görsele baktığımızda su açık bırakılmış, ıslak bir yer ve saç kurutma makinesi de fişe takılı, prize takılı. Dolayısıyla bu elektrik çarpması nedenine yol açabilir. A. Saç kurutma makinesini musluğun yanından uzaklaştırmalıyız. Bu doğru. B. Islak elimizle saç kurutma makinesinin fişini çekmeliyiz. Bu yanlış. Islak elle elektrikli araç gereçleri kullanmak, fişine, prizine dokunmak zararlıdır ya da elektrik çarpmasına yol açabilir. Bu yanlış. C. Banyoda saç kurutma makinesi lavabonun yanında durmalıdır. Hayır, bu çok tehlikeli. Bu yanlış. Hangisi doğrudur diyor. A seçeneği doğrudur. 12. ve son sorumuz. Elektrikli aletlerin kullanımı ile ilgili aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yaptığı yorum yanlıştır? A. Yüksek gerilim hatlarından uzak durmalıyız. Bu doğru. B. Elektrikli aletleri kullanmamalıyız. Bu yanlış. Elektrikli aletleri kullanmamak şeyin çözümü değil arkadaşlar. C. Bir prize birden fazla fiş takmamalıyız. Evet, bu da doğru. Hangisi yanlıştır diyor. B seçeneğinde arkadaşımızın söylediği yorum yanlış. Cevap B seçeneği olacak. Böylelikle elektrikli araçlar ünitemiz ile ilgili ünite değerlendirme testimizi tamamladık. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.